Şimdi buranın ne kadar büyük olduğuyla alakalı şu arabayı çeksek sıkıntı olacak. Onun için ben şöyle gideceğim. Kameraya doğru gidiyoruz. Mağaraya doğru gidiyoruz bak. Ben 19 yıldır Fethiye'deyim, yeni gördüm. Sanki bir su sesi geliyor. Şimdi mağaranın benim söyleyeceğim o yüksekliği 1, 2, 3, 4, 5, 10, 15, yani nereden baksan 25-30 metre yüksekliği var. Ağır bir su sesi geliyor da bu alttan kanaldan geçiyor büyük ihtimal. Buradan kanaldan geliyor. Bilmiyorum. Yasaktır, serbesttir. Çünkü görevli yok, o yok, bu yok. Dediğim gibi. Bak. Birkaç kişi ayak basmış buraya. Kimse var mı? Beni duyan var mı? Karain mağarasına benziyor. Karain mağarasına da böyle.